Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pirinç pilavı tarifimi paylaşacağım. Ocağımızın altını yakalım. Pilav tenceremize yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı tereyağı koydum. Üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Hafif yağımız eriyene kadar bekliyoruz. Eridikten sonra iki yemek kaşığı kadar arpa şehriye ekliyorum. Arpa şehriyelerimizi hafifçe kavuralım. Şehriyelerimiz kavruldu. Önceden yıkadığımız pirinçleri ekleyelim pilav tenceremize. Yaklaşık bir üç dört dakika boyunca yağla beraber kavuracağım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Arkadaşlar, pilavımın püf noktası küp şeker ve limon suyu kullanıyorum. Bir adet küp şekeri koydum tencereye. Bu hem parlaklığını hem de pirincimizin tane tane olmasını sağlayacaktır. Ardından üç dört damla limon suyu ekliyorum. bir iki dakika kavurduktan sonra üzerine önceden kaynattığım tavuk suyumu ekleyeceğim. Tavuk suyunu ekleyelim tenceremize. Yaklaşık bir bir buçuk santim pirinci geçecek şekilde tavuk suyumu ekliyorum. Ve kaynatmaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pirinç pilavımız pişti. Altını kapatıp demlenmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pirinç pilavı tane tane oldu. Parlaklığını ve kıvamını da görüyorsunuz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.